Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, sizlere yine birbirinden güzel köylerde, birbirinden güzel köy evlerini tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Balıkesir ili Manyas ilçesine sadece 4-5 kilometre mesafede Kızıksa köyündeyiz. Arsamıza, evimize geçmeden önce sizlere Kızıksa köyünden kısa da olsa biraz bahsetmek istiyorum. Kızıksa köyümüz Manyas'ın en büyük, en güzel köylerinden bir tanesi. Burası daha öncesi belediyelik olan bir yerde, şu an tabii ki de mahalle olarak geçiyor. Kızıksa köyünden Manyas şehir merkezine geçen doğalgaz boru hattımız var değerli izleyicilerimiz. İlerleyen zamanlarda bu köye doğalgaz verileceğini söylediler. Biz burada köşe parsel 635 metrekare arsa içerisinde 3+1 masrafsız bir köy tanıtımına geldik. Köyümüzün belirli gününde, haftanın bir gününde diyeyim, çarşamba günü pazar kuruluyor. Köyümüzde market, lokanta, fırın, kahvehaneler, balık restorantı, ilkokulu, her şeyi mevcut değerli izleyicilerimiz. Manyas şehir merkezine 4-5 kilometre mesafede, Gönen şehir merkezine 25-26 kilometre mesafede, Bandırma şehir merkezine 35 kilometre mesafede köyümüz. Oldukça büyük, güzel bir köy. Köyümüzün yolları parke taş, bazı yollar sıcak asfalt. Köyümüzde yaz kış ulaşım sorunu olmayan bir köy. Manyas Gölü'ne çok yakın köyümüz değerli izleyicilerimiz. Özellikle onu da belirtmek istiyorum. Şöyle dilerseniz önce arsamızın etrafından bakalım. Daha sonra bahçemize girip daha sonrasında da evimizin içerisini sizlerle paylaşacağım. Evet, bizim köyümüzün ana yolu değerli izleyicilerimiz, iç yolu. Bunlar da ara yollarımız. Şöyle sizlerle paylaşayım. Yine bizim evimizin diğer köyün iç yoluna cephesi. Önce cepheyi tanıtımını yapacağım. Cephelerimiz oldukça büyük. Direğin olduğu yerden bizim cephemiz başlıyor. Böyle devam ediyor. Etrafı komple çevrili yerimizin. Bu şekilde devam ediyor. Evimiz köy evi, masrafsız bir köy evi değerli izleyicilerimiz. Her şeyiyle yeni yapıldı. Şöyle sizlere de göstereyim. Birazdan içerisine gireceğiz. Bizim köyümüzün ara yoluna cephe olan kısmı burada böyle bitiyor.
Beyaz yerde bitiyor. Burası komple böyle köyün arayoluna cephe olan kısmı. Yine diğer tarafa da köyümüzün iç yoluna olan cephe kısmına da bakacağız. Drone çekimlerini de sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Köyümüzün yerleşim alanını daha güzel göreceksiniz. Yine köyümüzün iç yoluna cephe olan kısmı böyle devam ediyor. Girişte de burada bir kuruluğumuz mevcut. Birazdan içeriye girdiğimde onu sizlerle paylaşacağım. Evet, cephesi hala devam ediyor. Oldukça büyük bir cepheye sahip. Görmüş olduğunuz köşede bizim yerimizin sınırı bitiyor değerli izleyicilerimiz. Burası da bizim evimizin bahçe alanı. Az sonra içeriye girip sizlerle beraber paylaşacağım. Şaban abi, meyve ağaçlarını sen mi ektin buraya?
Evet Sayın abi.
Ne ağaçları var abi burada meyve ağacı?
Abi ceviz ağacı var. Ceviz. Dışarıda ceviz ağaçlarımız var.
Evet. Yer sahibimiz benim çok sevdiğim, çok değerli bir abim. Şaban abim. Arsamızın ön kısmına buraya meyve ağaçları dikmiş. Girişimiz buradan değerli izleyicilerimiz. Buradan aracımız varsa aracımızı buraya otopark olarak yer yapabiliriz. Hazır beton her şey atılmış. Burası da bizim bahçe alanımız. Yok yok. Şaban abimiz çok meraklı her şeye, her şeyi yetiştirmiş burada. Evet, görüyorsunuz değerli izleyicilerimiz. Bahçe alanımız oldukça büyük. Yine dışarıdan size tanıtım yaparken bahsettiğim buraları da değerlendirebilirsiniz. Buraları da beton arme. İster kuruluk olarak kullanın, isterseniz farklı bir şeyler yapabilirsiniz. Böyle Şaban abi buralara malzeme koymuş. Evet, şimdi bahçe alanımıza geçiyoruz. Bizim arsamızın bahçe kısmı. Burada da yine çeşitli şekilde meyve ağaçlarımız mevcut. Sebzelerimiz mevcut.
Evimizin güneş enerjisi mevcut. Arsamızda kendimize ait artezyenimiz var. Şaban abimiz bahçemizin sulamasını artezyen kuyusundan yapıyor. Evet, burada da yine görmüş olduğunuz gibi sebzelerimiz, yine evimizin ön kısmında güllerimiz. Burası da evimizin ön kısmı değerli izleyicilerimiz. Burası da vakit geçirmek için gerçekten güzel. Buraya mal sahibimiz koltuklarını, masasını, salıncağını, her şeyini koymuş. Artezyen kuyusunu göstereyim sizlere. Artezyen kuyumuz burada değerli izleyicilerimiz. Yani bahçemizi ücretsiz suluyoruz. Herhangi şebeke suyu kullanmadan. Yine burada yaprak asmamız mevcut. Şöyle sizlerle paylaşayım. Yine burada bir çamaşırhanemiz var.
Çamaşırhane. Öyle.
Bu da güzel düşünülmüş. Burada boş alanlarımız böyle mevcut. Yine bahçeden çıktığımızda lavabomuz burada mevcut.
Sahip.
Evet, bunu da kullanabiliriz. Ellerimizi yıkamak için burada lavabo düşünülmüş. Şimdi evimizin içerisine gireceğim. Evimizin içerisine bir bakalım. Burada bir salonumuz mevcut. Girişte. Burada oldukça geniş, ferah bir mutfağımız var. Dolaplarımız, mutfak tezgahlarımız hepsi yeni. Evimiz komple sıfır yapı gibi yapıldı. Elektrik tesisatı, su tesisatı hepsi komple yeni. Çatısı dahi yeni. Kiremitlerinden de gördüğünüz gibi anlayacaksınız zaten. Mal sahibiyle konuştuğumuzda çamaşır makinesiyle bulaşık makinesini bırakacağını söyledi alan kişiye. Onu da özellikle belirteyim. Diğer eşyaları onları tabii kendi özel eşyaları onları götürecek.
Yine burada bir odamız mevcut. Şöyle tavan altlarını da paylaşayım sizlerle. Herhangi bir akma, rütubet hiçbir şey yok. Yine burada bir odamız mevcut. Yerlerimiz parke. Kapılarımız yeni. Yine buradan devam ettiğimizde sağ tarafta yine burada bir odamız mevcut. Sol tarafta lavabomuz, banyomuz var. Yine burada bir odamız mevcut. Gel. Tabii köy yerlerinde şu anda ısınma sistemi sobayla değerli izleyicilerimiz. Ama bu köye inanıyorum en yakın zamanda doğalgaz verilecek. Yine buradan biz mutfağımıza bir çıkışımız var. Evimiz bu şekilde değerli izleyicilerimiz. Masrafsız bir köy evi. Şaban abi uzaklaşıp durma, yanıma gel. Şimdi çekim öncesi Şaban abim yer sahibimiz. Çekim öncesi Şaban abiyle konuştuk. Özellikle fiyatının Şaban abinin söylemesini istiyorum. Ama tabii ki de Şaban abimiz yine de bir buraya ciddi anlamda müşteri çıktığında cüzi rakamda bir pazarlık payının olduğunu söyledi. Fiyatımız nedir Şaban abi?
Mustafa abi, buranın fiyatı 3 milyon 950.
Ama yine de pazarlık payımız inşallah.
Alana, satana hayırlı olsun derim her zaman için. Dünya malı dünyada kalacak.
Evet.
Gelen müşterilerimize ikramımız olacak muhakkak ya.
İnşallah. Ben zaten şimdi içeri
Pazarlık sünnettir, sünnettir.
girdiğimde az önce konuştuğumuz gibi mutfakta çamaşır makinesiyle bulaşık makinesinin alan kişiye hediye olarak bırakılacağını söylediniz.
Aynen.
Ben de o şekilde belirttim. Evet değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz.
Teşekkürler. Okey.
Yerimizin tanıtımını elimizden geldiğince yapmaya gayret gösterdik. Yine buraya müşteri çıktığında biz müşterimizi Şaban abiyle yüz yüze getirip pazarlığımızı bu şekilde yapacağız. Bizlere herhangi bir şey sormak istediğinizde hiç çekinmeden arayıp sorabilirsiniz. Biz yer hakkında bilgiyi her türlü her zaman açığız, veririz. Hiçbir sıkıntımız yok. Saklı gizlimiz de yok zaten. Her şeyi şeffaf olarak paylaşıyoruz. Ve alıcı çıktığında da yine şeffaf olarak mal sahibiyle alıcıyı yüz yüze getirip pazarlığımızı bu şekilde yapıyoruz. Saklımız gizlimiz yok. Olmadı, olmayacak da zaten. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.